Süleyman Demirel Üniversitesi'nde mezuniyet heyecanı yaşanacak. Öğrenciler mezuniyetlerini kep atarak taçlandıracak. Süleyman Demirel Üniversitesi'ndeki mezuniyet töreninin detayları belli oldu. Buna göre Süleyman Demirel Üniversitesi'nin mezuniyet töreni 22-23 Haziran tarihlerinde gerçekleştirilecek. Mezuniyet töreni Süleyman Demirel Üniversitesi Doğu Kampüsü'ndeki 19 Mayıs Açık Hava Tiyatrosu ve Öğrenci Meydanı'nda düzenlenecek. Törende 7.000'e yakın öğrenci keplerini havaya atarak eğitim hayatını tamamlamanın mutluluğunu yaşayacak. 22 ve 23 Haziran tarihlerinde yapılacak mezuniyet töreni saat 18'de başlayacak. Kortej geçişiyle start alacak olan tören, dereceye giren öğrencilere ödüllerinin takdimiyle devam edecek. Ardından mezuniyet andı okunacak ve kepler havaya fırlatılacak. Törenler mezuniyet konseriyle sona erecek.